Selamlar herkese. Arkadaşlar, dün bu sütü kaynatmıştım ya. Şimdi kaymağını alıyorum. Çünkü bayram sabahı kahvaltılık olarak şeye koyacağım, derin dondurucuya. Şimdi bakın. Bunu biraz havalandırarak kaynatmıştım. Şöyle de göstereyim. Tek elde yaptığım için tam kadrajı göremiyorum. Şimdi bakın. Şunu böyle komple alıyorum maşallah. Görüyor musunuz nasıl kaymak olmuş? Ve bunu hemen şu yan taraftaki kaba koyacağım. Bunun darasını aldım çünkü. Şu kabın darasını aldım. Şöyle. Burada kaldı mı başka? Kontrol edelim. Yok, kaymak kalmamış. Tamam. Şimdi bakın sapsarı ne kadar güzel değil mi? Şu sütünü. Gerçi bu sütü iyi oluyor, böyle kaymak kurumuyor. Ama ben ne kadar çıktığını hemen burada göstermek istiyorum size. Darasını almıştım. Evet, 145 gram kaymağım çıktı. Şimdi bunu böyle hemen derin dondurucuya koyacağım. Bununla da şimdi burada arkadaşlar.